Şarap değil. Şarap değil, dert okyanusum rakı dolmuş. Hayallerim gecekondu gibi de mahvolmuş. Kırmızı gözlerim sirenlere kâr olmuş. Hak etmediklerim de bana zarar olmuş. Uzun ince patika yolum kararıyormuş. Dağlar kadar dertlerimi de aşamıyormuşum. Pis oksijen ciğerlerime dolamıyormuş. Kafamda midem kadar da bulanıyormuş. Sırlarıyla duvarlarda sorumluymuş. Renkler renksiz duvarlarla konuşurmuş. Gökkuşağı gibi de duyguları kör olmuş. Var olmamış duygularda sağır olmuş. Düşüncelerimi de şeytanlar doldurmuş. Hissetmediğim hislerim de harman olmuş. Tanrı bilerek bana bayat şarap koymuş. Mesih gibiyim, benim ruhum kaybolmuş. Renkli sokaklar bana gri zindan olmuş. Göklerin egemenliğinde hapsolmuş. Şairlerin duvarlara yazdığı satırlarıyım. Adım Bahtiyar ve bugün Diyarbakırlıyım. Dikiş tutmaz çocukluğumla varoşlardayım. Ben iki kişiyiz ve deliliğin sonrasındayım. Yürüdüğümden beri de sokaklardayım. Delik sandalım ve dert okyanusundayım. Bulutları üflüyorken göklerin arafında. Konuştuğum duvarların arasındayım. Ben sadece kendimin tarafındayım. Bugün tarafsız bir mevzunun da başındayım. Tortularla dolu ciğerlerimin yaşındayım. Hatırlamadığım günlerin de ayındayım. Mutlu bir yaşamın da sanrılarındayım. Kitaplarım varken evde tanrıların kayıp. Kitaplarım varken evde tanrıların kayıp. Kitaplarım varken evde tanrılarım varken. Kitaplarım varken evde tanrıların kayıp. Kitaplarım varken, kitaplarım varken tanrıların kayıp. Tanrıların kayıp. Tanrı sofrası.